Herkese merhaba. on dört Haziran iki bin yirmi iki BİM kataloğuna gelin hızlıca bakalım. Dilerseniz sizin için oluşturduğum otomatik bölümlere tıklayarak istediğiniz ürüne hemen ulaşabilirsiniz. Jenny and Willy bebek bezi aylık paketler yüz kırk iki lira. Gillette Styler üçü bir arada tıraş makinesi yüz elli dokuz lira. Marmara Berber parfümlü kolonya çeşitleri on altı lira elli kuruş. Axe deodorant ve Clear şampuan ikisi bir arada set otuz dört lira elli kuruş. Rebul erkek parfüm çeşitleri yüz on mililitre otuz dokuz lira elli kuruş. Remove tüy dökücü krem yüz mililitre on altı lira elli kuruş. yirmili Durex prezervatif otuz altı lira elli kuruş. Ipana diş macunu çeşitleri altmış beş mililitre on altı lira elli kuruş. Çift taraflı ahşap tarak on üç lira elli kuruş. North Pacific seyahat çantası yirmi iki lira elli kuruş. Orkid hijyenik pet çeşitleri otuz dokuz lira elli kuruş. Orkid günlük pet kırk sekizli otuz bir lira elli kuruş. Şirin erkek ve kadın patik çorap altı lira elli kuruş. Şirin çocuk soket veya patik çorap dört lira elli kuruş. Ledolet uzaktan kumandalı R G B şerit led altmış dokuz lira. Duracell pil çeşitleri otuz dokuz lira elli kuruş. Duracell düğme pil yirmi dört lira elli kuruş. bir kiloluk Bloom Mega kağıt havlu yirmi dokuz lira elli kuruş. otuz ikili Bloom tuvalet kağıdı yetmiş iki lira elli kuruş. EcoSoft iki yüzlü peçete dokuz lira elli kuruş. yirmili Soft baskılı konsept peçete sekiz lira yetmiş beş kuruş. Nature Love dört yüzlü bambu kürdan dokuz lira elli kuruş. Bulut Sensitive konsantre yumuşatıcı bin beş yüz mililitre yirmi iki lira elli kuruş. Güldal Ultra çamaşır suyu üç kilo yirmi iki lira elli kuruş. Senfoni sıvı bulaşık deterjanı bin beş yüz mililitre on dokuz lira elli kuruş. Axe dört litre yüzey temizleyici çeşitleri yirmi iki lira elli kuruş. otuza kırk altı santimetre boyutlarında Parex bulaşık altlığı on üç lira elli kuruş.
Dörtlü Parex temizlik bezi on üç lira elli kuruş. beş yüz mililitre V C temizleyici on altı lira elli kuruş. Soda Plus çamaşır sodası beş yüz gram on lira elli kuruş. Barilla beş yüz gram makarna çeşitleri on lira yetmiş beş kuruş. Tandor tortilla ve lavaş iki yüz gram yedi lira elli kuruş. Tat lezzetlendirici sos çeşitleri on beş lira elli kuruş. Ceres sos çeşitleri yirmi bir lira elli kuruş. Bol bol dört yüz yetmiş gram pizza sosu on sekiz lira elli kuruş. Bol bol dört yüz doksan gram zeytinyağlı mayonez on yedi lira elli kuruş. Kühne Şef iki yüz elli mililitre balzamik sirke çeşitleri on altı lira elli kuruş. Indomie gurme noodle çeşitleri dört lira elli kuruş. Nudo üç yüz gram yumurtalı noodle on bir lira elli kuruş. Fora üç yüz kırk beş gram dilimli zeytin çeşitleri on altı lira elli kuruş. Dolce Verona yüz elli gram bademli bisküvi on dört lira elli kuruş. Marini iki yüz gram glazürlü bisküvi on dört lira elli kuruş. Nescafe yüz gram Gold kahve yirmi dokuz lira elli kuruş. Jacobs iki yüz yirmi beş gram Strong filtre kahve kırk dört lira elli kuruş. Pringles yetmiş gram orijinal patates cipsi on üç lira elli kuruş. Doktor Oetker yüz yirmi yedi gram tiramisu yap paketi dokuz lira elli kuruş. Sanitta baharat çeşitleri on bir lira elli kuruş. yüz otuz beş gramlık ikili Dardanel zeytinyağlı ton balığı kırk yedi lira elli kuruş. Doktor Oetker altı yüz gram dörtlü pizza otuz yedi lira elli kuruş. Pasta Feast beş yüz gram San Sebastian kırk dört lira elli kuruş. Pernigotti altılı dondurma iki yüz kırk mililitre yirmi dokuz lira. Evet, on dört Haziran iki bin yirmi iki BİM kataloğunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.